Evet. on altı yaşındayken Ergenekon, balyoz, duruş, balyoz duruş, duruşmalarında buradaydım. Gezi duruşmalarında buradaydım. Daha geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun tarihi savunmasını yaptığı duruşmada buradaydım. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Genel Başkanı olarak, yirmi dokuz yaşında bir genç siyasetçi olarak gençliğin yargılanamaz olduğunu göstermek için buradayım. on beşli yaşlarımda giydim ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin kırmızı yeleğini ve her şeyi göze alarak giydim. Bizim tek bir amacımız var. Bu ülkede gençliğe özgür bir ülke armağan etmek. Bugün genç arkadaşlarımızın bir kısmı içeride, bir kısmı dışarıda. Cumhurbaşkanı adayımız günlerdir, haftalardır tutsak, yol arkadaşlarımız tutsak ama nerede olursak olalım, ne durumda olursak olalım biz mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Tabii şahit olduğumuz durum siyasi bir davayı görüyoruz. Bu siyasi yargı operasyonunun gençlik ayağında bugün şahit olduk. Bir gençlik yaratmak istiyorlar. Bu gençlik nedir? Cumhurbaşkanı adayı tutuklansın, konuşmasın. Genel başkanları tutuklansın, konuşmasın. Barınamasın ama konuşmasın. Yemekhanelerde sağlıklı yemeğe ulaşamasın ama konuşmasın. Bunu bekliyorlar. Ama şunu söyleyeyim, çok beklerler. Biz İstiklal Marşımızın ilk kelimesindeki yerdeyiz. Korkmadayız. Korkmuyoruz ve hep birlikte mücadelemize devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, dün Çağlayan Adliyesi'nin önündeydik. Ümit Özdağ'ın, Sayın Genel Başkan'ın duruşmasından sonra. Oradaki meydandan korkmuş başsavcı, oradaki meydanı bariyerlerle kapatmıştı. Burada da bizim gençlik kolları, kollarından korkmuş. İstanbul'da Çağlayan'da görülmesi gereken mahkemeyi Silivri'ye getirdi. Cem tutuklu olmadığı halde, Silivri ile bir bağı olmadığı halde buradaki salona getirdiler ki gençlerin ilgisinden uzak bir yerde olsun. Ama çok sayıda gençlik kolları üyemiz Türkiye'nin dört bir yanından Genel Başkanımız Cem Aydın'la dayanışma için burada. Biz de bugün davasını takip ettik. Dava olağan dışı bir seyre büründü. Sebebi suçluların telaşı içinde olmalarından kaynaklanıyor. Buradaki mahkeme heyeti için söylemiyorum. Ancak İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek içinde bulunduğu psikoloji ve bu davaya bugün müdahillik talebiyle buraya yolladığı avukatı açısından söylüyoruz. Bugün burada Cem Aydın benim daha önce Akın Gürlek'le ilgili yapmış olduğum tespitler, işte kendisinin hakimler başarılıysa bulundukları yerde durur.
mahkeme mahkeme gezdirilmezler. Hakimlikte verdiği kararların doğruluğu ve yargı sisteminin ondan memnuniyeti eğer daha üst bir göreve terfi etmiyorsa, seçilmiyorsa bulunduğu yerde kalmasındandır. Hatta hakimlerin yer değiştirilmeme teminatı anayasada da tarif edilmiş, hakim güvencesi ve coğrafi teminat üzerinden tarif edilir. Bahsettiğimiz Akın Gürlek geçmişte özgürlükler adına utanç verici ne kadar karar varsa o karar hangi mahkemede verilecekse o mahkemeye gönderilmiş, o mahkemede hukuku katletmiş, o dönemki deyimimle, o dönem tanımladığım şekilde bir seyyar giyotin, yargı giyotini, adaletin giyotini diye söylemiştim. Sonra kendisi siyasi bir makama gitti, bakan yardımcısı oldu. O makamdan olmayacak bir şekilde, aslında anayasanın ruhuna aykırı bir şekilde, nasıl ki herhangi bir hakim ya da savcı bir partide aday adayı bile olsa siyasi görüşünü belli ettiği anda bir daha yargıya dönemez. Ama Akın Gürlek hem de tanımında siyasi bir makam olduğu belli olan ve bir partinin genel başkanı tarafından atandığı ve siyasi bir pozisyon olan bakan yardımcılığından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına geldi. Biz de kendisinin geçmişte yaptıklarını hatırlatan, geçmişte ona yaptığımız tanımlamaları hatırlatan konuşmalar yaptık. Ve bu konuşmalar partimiz tarafından, partimizin iletişimcileri tarafından benim konuşmalarım belli kesitler halinde bir video haline getirildi ve o günlerde paylaşıldı. Cem Başkan da görevi genel başkanın ve partinin politikalarını tekrar etmek, çoğaltmak, duyurmak olduğu için bu paylaşımı retweet etti. Onun için burada yargılanıyor. Buraya gelmiş, biz de tarafız, mağduruz diye gelmiş Akın Gürlek'in avukatı. Söz aldı. Cem'in yaptığı işlemin suç olup olmadığına dünya kadar iyi savunmalar yapılmışken hiç değinmeden o ifadelere atıf yapıp siz bunları nasıl söylersiniz falan deyip aklınca bizim siyasetimizi ve benim ifadelerimi yargılayacak. Orada o kadar sinirleri bozuk ki elleri titriyor, ağzı kuruyor. Akın Gürlek'in ruh hali onu burada temsil eden kişinin ruh haline yansımış. Akın Gürlek'in çok büyük turplar çıkaracağız. Bir ay sonra merak etmeyin Sayın Cumhurbaşkanım, AK Parti Genel Başkanım birbirlerinin ailelerinin yüzüne bakamayacaklar diye teminat verip sonra da değil turp çıkarmayı nohut kadar bir şey bulamamanın verdiği telaşla Nereye saldıracağını bilemeyen kişi yollamış buraya avukatını, suçluluğun, beceriksizliğin telaşını bu salona taşıyıp efendim daha üçüncü cümle onu diyemezsiniz bunu. Hay Akın Gürlek kadar dedi. Bütün salon ona baktı. Sonunu getirmeyeceğim dedi. İstanbul Milletvekili Engin Altay da böyle diyecektin deyip sonunu tamamladı. Başınıza taş düşsün diyecekti bize dedi. Öyle diyeceğini kendi de itiraf ediyor. Hadi tamamlamayayım diyor. Sonra hakim bey kim söyledi bunu falan derken ortalıkta bir karıştı. Bir de hadsizce kalkıp bizim tarafa doğru dönünce arkadaşlarımız da püskürttüler onu. Elbette püskürtecekler hadsizi. Buraya hadsizlik yapmaya yollanmış. Buraya aklı sıra benim dokunulmazlığım var, beni yargılayamıyor, bana bir şey diyemiyor, beni alıp götüremiyor. Dokunulmazlığı olmayan Gençlik Kolları Genel Başkanım üzerinden bizimle hesaplaşacak. O salonda da bu ifadeleri yargılayacak. Sana yargılatırlar mı? Sana yargılatırlar mı? Elbette o lafı ağzına tıkan Engin Altay da milletin kendisine verdiği görevi yapıyor. Seni oradan püskürten milletvekilleri de bunu yapıyor. Hiç arada metreler var. Sadece ona bunu yapamayacağını söyledikleri için eli ayağına karışmış. Dört tane jandarmanın arasında titreye titreye gitmiş. Bir de sonra genel başkandan özür dilerim. İçeriden haber yolluyor. Meydanda yapılan kusurun tenhada özrü olmaz. Akın Gürlek'in, Akın Gürlek'in her zamanki halidir bu. Arka kapı işletmeler falan. Utanılacak işler bunlar ya. Utanılacak işler. Ama ben biliyorum onun geçmişte hangi davalarda hangi arka kapıları işlettiğini. Hepsinin günü gelince kendisine teker teker hesabı sorulacak. Hem de açık kapılar önünde, açık yargılama sırasında. Öyle Akın Gürlek'in buraya vekil yollayıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin ifadelerini yargılayamayacağını bugün bir kez daha gördük. O ancak ve ancak kendine verilen görev üzerinden birilerinin kendisine verdiği talimatla bir hukuk insanı olarak değil, aylar öncesinin siyasi bir kişiliği olarak burada Tayyip Erdoğan'ın bükemediği bilekleri yargı yetkisiyle bükmeye, kırmaya çalışmakla görevlendirilmiş bir kişidir kendisi. Bir bükemediği bilek arkada yatıyor Ekrem İmamoğlu'nun bileği. Bir bükemeyeceği bilek burada, bir diğeri Cem Aydın'da. Cumhuriyet Halk Partililerin bileği bükülmez. Teker teker biz bir şey değiliz. Ama biz her birimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinde görev yapan kişileriz. İşte bu bilekler demir bileklerdir, bükülmez.
Onun gibi o cübbesinin olmayan düğmelerini ilikleyerek siyaseten burada bir sürü olumsuz kararı ver ver, koştur git, aferin Akın. Bugün avukatı cümleyi tamamlamadan önce şöyle söylüyordu. Terörle mücadele konusunda yiğitmiş. Ne yiğitlik yaptı? Selahattin Demirtaş'ı içeri attı. Şimdi hep beraber nasıl çıkarırız diye uğraşıyorlar. Elbette ki de çıkmalıdır. Selahattin Demirtaş kararını vermekle övünen bir adamla karşı karşıyayız. Şimdi Sayın Bahçeli terörsüz Türkiye ile meşgul ve Selahattin Demirtaş ve diğer Kürt siyasetçiler, haksız yere içeride tutulan tüm siyasetçiler nasıl çıksın diye uğraşılıyor. Akın Gürlek dünün talimatıyla bir iş yaptı. Şimdi bütün siyaset kurumu bu iş nasıl temizlenecek ondan uğraşıyor. Sen dünün kullanışlı adamı, dün yaptığın iş bugün cari değil ki. Dur bakalım daha senin arkandan neler çekilecek. Selahattin Demirtaş kararını verdi diye kendisi terörle mücadele kahramanıymış. Bu Akın Gürlek, bu Akın Gürlek'in avukatları biraz daha konuşursa Sayın Bahçeli'nin bunları bir kez daha ihtar etmesi gerekecek. O kadar söylüyorum. Bundan sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün gençlik kolları üyeleriyle gurur duyuyoruz. Genel başkanımızdan gurur duyuyoruz. Sonuna kadar arkalarındayız. Öyle karşımızdakilerin bugün gördük, ağızları kuruyor, elleri titriyor, dizleri titriyor. Ellerinde bir su şişesini tutamaz hale gelmiş zavallılarla muhatabız. Bizim moralimiz yerinde, başımız dik, alnımız açık. Ekrem İmamoğlu bir hücrede tutuluyor ama yerin yedi kat üstünde bir morali var. Birileri sarayda oturuyor, yerin yedi kat dibine batmış durumdalar. Ahlaki üstünlüğümüz, psikolojik üstünlüğümüz elimizdedir. Çoğunluk enerjimizle iktidara yürüyoruz. Bugün akşam da Başakşehir'de çarşamba mitinglerinden, gece mitinglerinden bir tanesini daha Kanal İstanbul ana temasıyla bütün hukuksuzluklara itiraz edeceğimiz İmamoğlu'na özgürlük, adayımızı yanımızda, sandığı önümüzde istediğimizi ifade edeceğimiz mitingimiz var. Hep birlikte orada olacağız ve adaletten yana olan herkesi, demokrasiden yana olan herkesi de yirmi otuzda Başakşehir mitingimize bekliyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.